Where do you go when you're young, when you're restless?
Bu ne?
Ne?
Ben bu videoyla başlamak istiyorum.
Ne? Üzdü.
Ben bu videoyla başlamak istiyorum.
Hangi video ya?
İçi dışı Türkiye mi?
Maske ve Şapka Efe Uygaç ve Pqueen TikTok'larımı izledi mi? Aga?
Aga.
Ha, hayır.
Evet vardı bu. Ben izlemezsin diye düşünüp atlamıştım, özür diliyorum.
Ananı avradı.
Merak ettim, merak ettim, merak ettim. Bu arada bir şey söyleyeceğim sevgili chat.
İyiydi.
Hashtag SpikeTour. Bak. Hashtag ananı avradını ne yaptım lan ben? Hashtag SpikeTour. Ha. Arkadaşlar bu hashtagle sevgili dostlarım attığınız tweetlerde eğer ki Türkiye diğer ülkelerin önünde gelirse bu hashtag'de 5000 dolar ekstradan bir bağış hakkımız oluyor. Feritler zaten biliyorsunuz Valorant'ın Türkiye turnuvasında yarışacaklar. Valorant'ın Türkiye turnuvasında 100.000 dolarlık bir havuzun içerisinden bir para kazanmaya çalışacaklar. O kazandıkları parayı tamamen arkadaşlar İzmir'deki depremzedelere bağışlayacaklar. Şu anki bu size bahsettiğim Spike Tour hashtag ile de Twitter'da tweet atarsanız, yani Türkiye hashtag tweetlerde birinci gelirse 5000 dolar daha ekstradan bir bağış hakkımız oluyor. O 5000 doları da kaçırmamak için arkadaşlar buraya değil Twitter'a, buraya yazmayın, Twitter'a yazın. Twitter'a gidip tweet atarsanız bol bol İzmir'e daha yüksek bağışlarda bulunabiliyor olacağız arkadaşlar. O yüzden gidin lütfen Twitter'dan, Twitter hesabınız varsa hashtag SpikeTour yazın. Eğer ki yoksa da açıp yazın. Olur mu? Hadi bakalım.
Teşekkür ederiz herkese.
Teşekkür ederiz şimdiden. Cansınız. O zaman şu videoyla bir başlayalım. Mert hoş geldin bu arada. Nasılsın sevgili yeğen?
İyiyim vallahi kankacığım. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Hadi bir başlayalım bakalım.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne demiş maske ve şapka bizim reaksiyonlarımıza.
Reaction.
Selam YouTube. Ben Maske ve Şapka. Bugün <laughs> Efe Uygaç ve Pqueen beni izlemiş yayınlarında. Ne tepki verdiler? Onlara bakacağım. O şekilde yani.
<laughs>
Olmadı. Devam.
Çok korkuyorum bize de bağıracak diye.
Yo, what's up YouTube? Ben Maske ve Şapka. <laughs> Goddamn right. Okay, let's go bitches. Bugünkü içerik başlıkta gördüğünüz gibi beni izleyen yayıncıların bana verdikleri tepkilere tepki vereceğim. <laughs> İçeriye gel. Baktım ki Efe Uygaç beni izlemiş. Pqueen de beni izlemiş.
Ben de onları beni izlerken izleyeceğim. Tabii ki de karşılıksız kalmayacaktı bu. Ne tepki vermişler falan.
Ya çok gerildim.
Şimdi ben de maske ve şapka beni onu izlerken izlediği videoyu izleyeceğim arkadaşlar. Eğer ki maske ve şapka da bu videodan sonra benim de bu izlediğim yayını izlerse maske ve şapka da onun videolarını, benim izlediğim videoyu izlediği videoyu izlediğim videoyu izlediği bir video çekebilir arkadaşlar.
Ah!
<laughs> Burada ama bak tam doğru söyledim. Herhangi bir sıkıntı yok. Tamam.
Ben de onlara tepki vereceğim. Bana verdikleri tepkilere tepki vereceğim. Bakalım neler oldu yani. Videolarım birden viral oldu. Böyle olunca da işte yayıncıların karşısına düştüm. Beni izlemişler. Ben de onları izleyeceğim. <laughs> Bakalım, let's go.
Hadi.
Ne demiş?
Benimle çıkar mısın? Bu bir emir demiş.
Bir dakika dur, bir dakika dur. Kendimin üstüne alayım. Heh.
Ha?
Kusura bakma, yanlış kişiye geldiniz.
Niye?
Adım Fatih, adım Emir değil.
<laughs> Geç düştüm. Ne yiyorsun?
Oğlum bize de bağırmayacak değil mi lan? Korkutmayın beni.
Hiç, hiç belli olmaz.
Hı.
Abi ben çok korktum.
İnşallah, inşallah.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu arada ben bu yani benim TikTok çektiğim çocuğa harbi gülüyorum bu arada. Yani gerçekten gülüyorum ya. Yani ilk videolarını izlediğimde gerçekten kahkaha atıyorum o çocuğun videolara ya. Tamamen Efe Uygaç'tan bağımsız.
Tamam.
Artık TikTok izle izle TikTok'un sonuna ulaşmış oldum ya. TikTok'un sonu bu arkadaşlar. Bu video izleyince TikTok otomatik kapanıyor. Hani bu nasıl bir video? Bu nasıl bir video dayı? O fil ne alaka? Sen ne yapıyorsun? Hani müzik ne alaka dayı ya? Bana bir anlat ya.
İyi ya, gülmüş. Gülmüş yani.
Abi artık ne olur
<laughs> Herhangi bir olay yok.
Güzel tepki.
İyi ya, yürümüş.
seçimini birine sarılarak
Normalde şey yapıyorlar ya böyle. Abi TikTok izleyeceğim falan <laughs> öyle olmamış.
Arkadaşlar üstteki Efe benim şu andaki, bakın. Bu real Efe arkadaşlar. İşaretimizi yapıyorum bak.
Yani gülmüş, iyi. Güzel başladık.
İyi iyi iyi. Gayet iyi. Gayet iyi. Gayet iyi.
Gayet.
Gayet iyi.
hani kimi seçiyorsan ona sarıl ya. Tamam mı abi? Silaha gerek yok artık. Harbiden abi silaha gerek yok artık ya. Yok silah
Bu abi geçen <laughs> karar veremeyip kendini vuran abiydi değil mi?
Aynen aynen.
Bu abi de ünlü oldu. <laughs> Abi ya.
Aynen.
gerek yok. Niye birine vuruyorsun? Evet, güzel güzel temizlik göründü. Güzel paspas. Fakat bana şunu açıkla. Neden bütün
Bak bak alttan sesi kısıyor. <laughs> Böyle şeylere sebep olabiliyorum ya. Ne yapayım?
Ne yapayım? Bağırıyorum. Ne yapayım yani? Bağırıyorum.
Canın sağ olsun Cardozo.
Evleneceğim kızda olması gereken özellikler. Say bakayım abi. Zengin olması gayet mantıklı. Gayet mantıklı. Kızın Rusyalı olmasa da olur da tamam abi. Dış görünüşü iyi olması lazım. Evet, tercih meselesi tabii.
Şaka şaka.
Ya güldü be.
<laughs> Şaka lan şaka, gül diye.
Aa, bitiyor bu içeriklere.
Ne oluyor lan? Ha, çanta gitti. Hayır. Lan niye düştün yere? Lan telefonu da aldı. Lan şarkı ne alaka oğlum?
Senin adın ne?
Ya bu adamla TikTok izlemek hiç zevkli değil. Benim vereceğim tepkileri o veriyor. Ben böyle izliyorum sürekli bak. Anladın mı?
Ne kanka?
Harbiden ondan sonra bir de bana diyor ki iyi gülmüş diyor. Ne yapayım amına koyayım? Söyleyeceğim şeylerin aynısını sen söylüyorsun zaten.
Bu arada bu demek oluyor ki TikTok'taki çoğu insanın sesiyim ben. İlk sesiyim.
Kesinlikle.
Sizi yansıtıyorum yani. Teşekkür ederim ben.
Hadi gel Minecraft oyunu alalım.
Abi kendi videoma gidiyorum.
Ne oluyor? Teyar bırak. Lan ne keyifli söylüyor çocuk, güle güle. <laughs> Yemin ediyorum keyiflendim ya. Benim lan!
Oğlum bu
Fıştı teyar söylerken
video harbiden üzücü ya.
Şimdi bu videoda ne oluyor? Onu niye ayağına sardın? Spreyi niye sıktın? Niye ayakkabıyı onunla giyiyorsun ve ıstakoz orada ne yapıyor kanka?
Oğlum bir şey soracağım. Niye böyle bir saniye sonra falan gidiyor lan?
Çocuk da benim dileğe tutulmuş. Abi ben hep dileğiyle gülüyorum. Tüm soruları ben de soruyorum kendime ya.
Büyük de orada şey yapıyor. Beyin böyle videoyu proses ediyor orada böyle. İzliyor izliyor izliyor. Aklından bir sürü soru geçiyor. <laughs> Ya bu video. Oh.
Üzüldüm abla, demek göremiyorsun ha.
Samanyolu TV.
Üzüldüm. Bak, En azından yardımcı oluyor yani.
Bu video bu direkt yani benim için.
Çocuk kızlara gözünü verdi muhabbeti geliyor mu peki?
İnşallah.
Bence kız beğenmeyecek.
Saçmaladın. Gözünü verme. Saçmaladın kanka şu an, gözünü verme ha. Bak uyarıyorum seni, gözünü verme.
Ayşe'nin sesi değil mi bu?
Uyarıyorum seni, gözünü verme.
Ayşe'nin sesi değil mi bu?
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin bu işi ya. Geri geldim.
Bari bir gözünü verseydin sen de görürdün, o da görürdü.
Harbi
Tribe girmezdiniz, anladın mı?
Eli niye gözünde peki amına koyayım?
Hayır, çok mantıklı değil mi bir gözünü vermesi?
Görmüyor musun?
Kız da bir gözden görüyor, o da bir gözden görüyor.
Harbi birini ver lan.
Yani.
Ya
Abi neden ya?
Baba iki gözü de vermezsin hadi tamam, kız görsün istiyorsun da iki...
şu an benim şu an aklıma geldi lan bu.
Mal amına koyayım.
Keşke böyle çekseydim lan videoyu.
Yani.
Bir şey diyeceğim, İlkan Discord'dan mı konuşuyor?
Verdi yine neydi mi gözünü kanka ya?
Hayır oğlum.
Baya mantıklı değil mi bu arada? Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu sefer ne oldu biliyor musunuz?
Bir şey diyeceğim.
Ben şu an burada oturuyorum ya. Zaten bu adam bak. Bu adam zaten benim tepkilerimi verdiği için ben aşağıdaki ben tepki veremiyorum ya. Yukarıdaki ben hiç veremiyorum. Hem bu adam tepki veriyor, bu adam. Hem aşağıdaki Efe tepki veriyor. Bu sefer bana hiçbir şey kalmadı. Benim kafam iyice karıştı bu arada ha.
Bir şey diyeceğim. Ben biraz önce videoda konuşuyormuşum. Şu an konuştum <laughs> sandım ya. İnanılmaz saçma.
Nasıl yani?
Inception.
Hayır, sesim yankılandı ya. Sonra İlkan'ın sesi yankılandı.
Sabah.
<laughs> Ben bir şey söylemedim. İlkan konuşuyor sandım. Baktım İlkan'da yine bir şey yok. Kafam aşırı karıştı ya.
Baba sikeceğim bak, bir şey söyleyeceğim.
Nerede konuşuyor, kim konuşuyor?
Biz büyük bir teşkilata düştük ha bak.
<laughs>
Bak bu adam bir sonraki videoda kendini alıp şuraya koyarsa, anladın mı? Benden de bir tane burada olursa o da buraya koyar bu sefer ikinci kamerasını. Anladın mı? Tepkiye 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 tepkinin tepkisi. Ondan sonra bak ben buradan alırım kendimi buraya koyarım, tamam mı? Sonra o buraya koyar. Sonra ben buraya koyarım. O buraya koyar falan. Bu sefer ekranın ortasına şöyle iki tane de koyduk mu bu iş bitti gitti zaten. Bak, bu sefer video falan da gözükmez.
Bu video favorimde hiç tutmadı lan bu video.
Selamünaleyküm abi. Evet abi.
<laughs> Ben aşırı eğlendim bunda ya.
Biliyorum abi.
Adabı giyinmeyi çok iyi bilirdi.
Evet abi. Kendi etrafına niye döndün abi? Olsun. Güzel güzel.
En güldüğüm yer burası ama.
Ne oluyor lan? Bir şey olacak ha. Lan niye vuruyorsun? Lan ona niye vurdun? O sana vurmaya çalışmadı ki. Niye ona
<laughs> Yine geç gülüyorum ya. <laughs>
<laughs> Niye bu kadar
Keşke çıldırıyor bana ya.
Çocuk duruyordu amına koyayım.
Anlamaya çalıştım çünkü diğerine
<laughs> Jeton geç duruyor.
Ay, anlamaya çalışıyor
vurduğunu anladım.
Konuşuyor.
işte. Böyle TikTok'ları tam anlamak için harbi iki kez falan izlemen
Evet baba, gerçekten öyle ama anlaşılmıyor bu amına koyduğumun TikTok'ları. İki kere izliyorum her seferinde.
Oha.
Ben size dönüp ne diyorum chat? Sizle beraber TikTok izliyoruz, böyle yapıyorum. Anlamadım ya diyorum. Geri alıyorum, bir daha izliyorum. Anlamadım ya diyorum. Geri alıyorum, bir daha izliyorum falan.
lazım ya.
Biz seni böyle seviyoruz.
vurdun? O sana vurmaya çalışmadı
Allah razı olsun sevgili Mert Yeğen.
ki. Niye ona vurdun? Ya hani tamam bak bazı meydan okumaları anlıyorum.
Ya, o kadar uğraşma, niye gülüyorsun ya?
Kameraya doğru yürüyorsunuz da bu arkadaki tipler ne kanka? Cephe savaşmaya mı gidiyorsunuz ya? Nereye
<laughs> Oğlum Efe Uygaç'ın gülüşüne gülüyorum ya.
Evet abi, eminim balın tadı güzeldir. Eminim. Fakat bana şunu söyler misin? Arıyı neden yedin peki abicim ya?
Arıyı yedi.
Hani arıyı yemek zorunda mıydın gerçekten ya?
Ayrıca bu bal niye bu kadar katı amına koyayım?
Harbiden lan.
Dondurmuşlar demek.
Alakası yok.
Var ya çok iyi sorular soruyor.
Bal
Harbiden ne alaka lan?
şekerli.
İlk kez böyle bal gördüm ben de lan.
Olay ne? Ha? Oğlum bir şey diyeyim mi? Bunu pişir, o kadar bomba, o kadar güzel bir şey olur ki anladın. Lan niye kestin şimdi?
<laughs> Harbiden lan o kadar sardı sardı niye kestin ki?
Şekil.
Sinirim bozuldu.
Allah Allah.
Biz de anlayamıyoruz kanka.
Allah Allah. <laughs> Nasıl dayı tepkileri peki? Yaşlı yaşlı böyle. Allah Allah.
Biz de
Kimin sesi yankılanıyor sevgili yeğenler?
Ya şöyle videodan geliyor.
Tamam, videoda yankı
Biz değil aga.
Videoda biz varız.
var. Şu an benim mesela doğal aktif konuşmam yankılanmıyor farkındaysanız.
Kanka şimdi şu...
anlayamıyoruz yani.
Aga tofu eleman be. Lan chat lan tofu
Harbi ona benziyor bu arada.
Ha.
eleman lan. Bir F alalım mı be tofu eleman için? Annesi tarafından yenen tofu eleman. Şizofren annesi tarafından yenen tofu eleman.
Yeşil sevenleri deli
<laughs> Ya sikeceğim.
Ya bizim video.
<laughs>
Bir şey soracağım.
edecek
Bu çocuğu tanımayan var mı lan Türkiye'de? Oğlum
Ben.
Yok baba yok.
var, bence herkes biliyordur ya bunu. <laughs> Daha video izlemez zaten, direkt çocuğa gülüyor lan şu an.
Kanka ben yeşili çok seviyorum.
fotoğraflar.
Beni deli etme.
Of, ağzımı sıcaklıyor, mükemmel bir yeşil erik.
Yapma. Abi oha! Abi. Uuu.
Oha, gerçekten yeşilin tam anlamıyla yaşamış, ev sarılmışa mükemmel abi.
Aa! No, kanka ne olur bir tane daha gösterme. Yemin ediyorum kafayı yerim bir tane daha gösterirsen.
Oh my god.
Allah'ım!
Bazı arkadaşlarımız kendini yeşile boyamış.
Abi!
Yeşil bir yılan.
Of! Deliriyorum. Evet şimdi beyaz boyayı kahve koyarak kahverengi yapmaya çalışıyorsun. Peki kanka hani ben sana bir şey soracağım. Neden direkt kahverengi boya almadın ki kanka? Hani bu kadar uğraşmana gerek kalmazdı yani. Niye?
Adın ne kızım?
Hı.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Adam o kadar her tepki veriyor ki bak iki köşede ikimiz de susmuşuz. Artı bir de ben sustum şu an. Üçümüz de burayı izliyoruz bak burayı.
Aynen. Tamam.
Ne dalgası kızım? Çayla bisküren var.
Aa, yine izledim yine güldüm. <laughs> Bu çocuk böyle ya.
Kanka koyma, kapları kalmış.
Çıldırıyorum çocuğa ya.
Unuttun, kabı unuttun. Sütü koy.
Bu arada galiba beni engelledi o TikTok'tan ya. <laughs> Hiç videosu falan karşıma düşmüyor. Bakacağım ya.
Oğlum blenderdan geçirme lan, içinde kabı kaldı.
And if you really want to see great results, you have to drink it every single day before gym.
Oğlum koyma bardağı, içme yaramaz. Kabı kaldı, içinde kabı kaldı.
You will never feel more energized.
Kaba kaldı.
Ya iyi gülmüş genel olarak ya. İyi yani.
Güldük abi.
Beklediğim gibi değil.
Aha pek buradan sonra
Aptal.
Evladım sınav kağıdına baktım yazın okunmuyor.
Pekuyen'e geçiyor.
<laughs> Saçmalığı bu arada bak.
Hı.
Kışın okuyun o zaman hocam.
Ay bir şey söyleyeyim mi? Bak yemin ediyorum bu çocuğun her videosunu izlediğimde ben de Efe Uygaç'ın güldüğü gibi gülüyorum. Bak yemin ediyorum ya.
Kanka Allah aşkına niye sürekli isim soyisim hitap ediyorsun? Kendimi devlet dairesinde hissettim ya. <laughs> Her seferinde Efe Uygaç diyor ya.
Diyorum bu çocuğun her videosunu izlediğimde ben de Efe Uygaç'ın güldüğü gibi gülüyorum. Bak yemin ediyorum ya. Bak benden hiçbir şey yapmadım. Adam onu gülüyor zaten.
Yazınla kış... Ha mevsim olan!
<laughs> Allah'ım ya.
Yıllardır bugünü bekliyorum ya Arda abi. Yıllardır bugünü bekliyorum. Çıkmam tip... Bir izin verseydin abi. Seni sevmiyorum bir... Abi bir izin ver istiyorsan. Bir izin ver.
Aşık olur muydu?
Zaman ver bana. Daha önce de... Abi bir izin ver de bir cevap vereyim sana ya.
Ben sana aşık olamam. Niye?
Çünkü... Lan ne niyesin daha bir şey...
Niye? Bu sefer izletti vallahi, helal.
Bayağı iyi değil mi?
Efe Uygaç beğenmiş genel olarak ya. 5 videonun 3'üne falan güldü yani. En azından şey yapmadılar hani. Böyle normal TikTok izleyince falan şey yapıyorlar yani. Hani ben ne izledim amına koyayım falan diyorlar ya. Öyle bir şey yapmadılar ya. Şey demediler. TikTok'u küfür etmediler.
Yok be ya. Bayağı bildiğin reaksiyon videosu yani zaten senin çektiklerin. Benim şu an yaptığımla veya o gün yayında yaptığımla aynı şey zaten yani. Platformu fark etmiyor ki.
TikTok çekenleri sikeyim demediler yani. Bu da bir gelişme şu an ya, iyi.
Vallahi kaliteli, diğerlerinden farklı birisi nerede iş yapıyorsa ben her zaman gülüyorum arkadaşlar. Yani platformu çok da önemli bir şey değil benim için açık konuşmak gerekirse.